Merhaba, Merkez Bankası faizleri artırdı. Şimdi buraya kadarlık normal bir durummuş gibi anlatıyoruz ama ne olduğuna baştan bakalım. Öncelikle İBB'ye bir operasyon yapıldı. Operasyonun ardından Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Dolar TL 38 TL 41,5'ları gördü. 38'de tutabilmek için Merkez Bankası 50 milyar dolar sattı. 50 milyar dolar, şöyle bir aklınızdan geçirin. İnanın bu aklınızdan geçirdiğinizde bile insanın aklını başından alan bir rakam. Peki ne oldu bunun sonucunda? Yine faizleri artırmak zorunda kaldınız. Peki ne olacak bundan sonra? Bakın faizleri artırdınız ama bir önceki dönemde Mehmet Şimşek'in geldiği ve Türkiye'ye ve dünyayı ikna etmeye çalıştığı program denen olay iflas etmiştir. İflas etmesinin sebebi nedir? Hukukun üstünlüğünün olmadığı bir ülkeye zaten para bulmakta zorlandığını, yüksek faizlerle bunu sağlayabildiğini düşünürsek, sonrasında da bunu da bir İBB operasyonu için mahvettiklerini de düşünürsek kimse size güvenip de bu saatten sonra 1 lirasını vermez. 1 lirasını değil de 1 dolarını vermez diyelim yurt dışından. Bundan kaynaklı da sorunlar büyüyerek artarak devam edecektir. Peki ne olacak, nasıl çözülecek? Ben şunu görüyorum. En azından şu anki hükümetin bunu çözebilme şansının kalmadığını düşünüyorum. Evet, Goldman Sachs dedi ki faizler 33'e kadar geri gelebilir ama faizler 33'e gelse de bizim amacımız 30'a gelmek miydi? Zaten başlangıcımız 19'du. 33'e gelebilmek için mi biz uğraştık? Hayır. Bu kadar acıyı bunun için mi çektik? Yine hayır. Ne olacak? Biz sürekli bu sarmalın içerisinde döneceğiz. Yani bu enflasyon ve yüksek faiz sarmalından kurtulabilmemiz kısa vadede zor görünüyor. Bunun sebeplerini zaten İBB operasyonuyla başlayan, daha önce de yaşadığımız Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması süreçleri gibi süreçlerde de yaşadığımız sorunların devam etmesi ve bu sorunları çözme gayretinde olmamalarından kaynaklı biz bir şekilde bu sarmaldan çıkamıyoruz. Çıkamayacağız da. Ülkede dönen dinamikler, değişkenlikler bir sürekli önümüze çıkıyor. Peki ne olacak? Gerçekten hükümet değişir mi? Sonraki seçimlerde böyle bir durum olabilir mi? Bu bir en azından bizim bu sarmaldan çıkmamızı sağlar mı? İşte oraya geldiğimizde herkesin aklındaki soru, gerçekten öyle bir ihtimal var mı? Bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için de bu bilinmezlikte biz kendi paramızı bile faizde ya da dolarda tutmaya gayret ederken yabancı neden gelsin de size dolar versin?